Kedisi. Eski Foça kül kedisi. Bayağı kedi samimi, bakalım. Oo, hiç kıpırdadığı yok. Baksana. Tam bir Foça kedisi. Eski Foça kül kedisi. Evet, pofuduk. Pofuduk eski Foça kül kedisi. Pis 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 pis. Baksana patileri matileri. Filmden mi çıktı lan? Film setinden gelmiş bak. Eski Foça kül kedisi. Mao mao. Bidi bidi bidi. Evet, eski Foça kül kedisi arkadaşlar. Bu hafif tekirlik de var bunda, bakın aşağılara doğru kuyruğuna muyruğuna. Evet, eski Foça tekir kül kedisi. Tekir kedi misin sen ya? Ya sen Siyam kedisi misin? Bayağı sevimli bir şey. Baksana gözleri. Güzel gözlü eski Foça kül kedisi. Güzel oldu böyle.